Hoş geldiniz. Bu videoda size Windows 10 format USB'si nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Bunun için bir adet USB'ye ihtiyacımız var ve bu USB'nin en az 8 GB kapasitede olması gerekiyor. USB'yi bilgisayara taktıktan sonra tarayıcıyı açıyoruz ve arama kısmına Windows 10 indir yazıyoruz. En üste çıkan siteye giriyoruz. Sitenin linkini yorumlarda paylaşacağım. Açılan sayfada Windows 10 yükleme medyası oluşturma başlığının altında bulunan Şimdi indir butonuna tıklıyoruz. Sağ üst tarafta dosyanın indiğini göreceksiniz. İndirilenler klasöründen bu programı çalıştırıyoruz. Programın hazırlanmasını bekledikten sonra Kabul et seçeneğine basıyoruz. Hazırlık süreci tamamlandığında karşımıza çıkan ekrandan başka bir bilgisayar için yükleme medyası seçeneğini seçip ileri diyoruz. Burada program otomatik olarak kullandığımız bilgisayarın özelliklerini algılıyor. Sonraki ekranda USB'ye kurulum yapacağımız için USB flash sürücü seçeneğini seçip ileri diyoruz. Bilgisayara takılı olan USB otomatik olarak algılanacak. Tekrar ileri butonuna tıklıyoruz ve Windows 10'un USB'ye yüklenmesini bekliyoruz. İşte bu kadar. Artık Windows 10 format USB'niz hazır.